iki bin yirmi beş Y K S'yi geride bıraktığımız bu günlerde tercih döneminde sizlere zaman kazandıracak paylaşımlarımla sizlerleyim. Konuştuğumuz konulardan bir tanesi de hocam ailem şehir dışında tercih yapmama izin vermiyor. Ben ne yapacağım sorusu. Canlarım, birinci tavsiyem puanınız ve sıralamanız belli olmadan ailelerinizle bu konuda keskin sohbetlere girmemeniz yönünde. İkinci önerim, ailenizle şehir dışında okumak ile ilgili korkularını, endişelerini mutlaka konuşun. Çünkü ailenizin sevgisi korkularını beslemektedir. Aileleriniz size bir şeyi yasaklıyorsa, bir şey için yok diyorlarsa bunun altında size duydukları sevginin ve başınıza bir şey gelecek korkusundan kaynaklanan korkular bulunmaktadır. Ailenizle bunun sebepleri hakkında açık yüreklilikle sohbet edin. Bunun anlamı şudur. Anne, baba, benim uzakta okumam konusunda sizin aklınıza neler takılıyor? Ben bunları çocuğunuz olarak öğrenmek istiyorum. Kendimi bu konularda geliştirmek istiyorum.